Herkese iyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Uğradığınız için teşekkürler. Bugün Asya kıtasının şok edici keşiflerini, buluntularını ve manzaralarını konuşacağız. Arkanıza yaslanın. Başlıyoruz. Hindistan çağlar boyunca meraklı gezginleri kendine çekmeyi başarmıştır. Bu hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü Hindistan'da mimari harikalara görebilir ve en seçkin bilim adamlarını bile hayrete düşürecek gizemleri bulabilirsiniz. Andhra Pradesh eyaletindeki eski tapınaklardan biri, yüzlerce yıldır inananların ve bölgeye gelen turistlerin hayal gücünü şaşırtmaya devam ediyor. yetmiş tapınak sütunu arasındaki bir sütun, havada asılı şekilde durarak mühendisleri, mimarları ve görenleri hayrete düşürüyor. Bu kocaman sütun hiçbir şekilde yere değmiyor ve tabiri caizse havada uçuyor. İnce nesneler sütunun altından kolaylıkla geçirilebiliyor. Bir zamanlar İngilizler tapınaktaki bu sırrı çözmeye çalıştı. Hatta bu gizemli sütunu yerinden oynatmaya bile çalıştılar ama başaramadılar. Sütun hala günümüzde bile yer çekimi kanunlarını hiçe sayarak havada asılı şekilde durmaya devam etmekte. Endonezya'nın Kelimutu Dağı tüm dünyada benzeri olmayan eşsiz krater gölleriyle ünlendi. Bunlar sadece birbirine yakın olan farklı renklerde üç göl değil, aynı zamanda bir bukalemun gibi periyodik olarak renk değiştiren rezervuarlardır. Hiç kimse, bilim adamları bile bu renk değişiminin tam olarak ne zaman olacağını tahmin edemiyor. Ölülerin ruhlarının Kelimutu'nun bu renkli göllerinde yaşadığı söyleniyor. İlk gölde huzurla ölen yaşlıların, ikincisinde genç yaşta ölenlerin, üçüncü gölde ise günahkarların ruhlarının yaşadıklarına inanılıyor. Sabahları çöken sisli pus ve sarhoş edici buharlarla bukalemun göllerinin sıklıkla değişen renkleri bu teoriyi adeta doğruluyor. Başka bir Asya mucizesi ise Shilin veya Taş Orman'dır. Çin'in Yunnan eyaleti Şilinyi özerk ilinde bulunan kireç taşı oluşumları topluluğudur. Dışarıdan bu yüksek ince oluşumlara bakınca gerçekten de bir taş orman izlenimi yaratıyor. Araştırmaların gösterdiği gibi taş orman yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce ortaya çıkmış. O zamanlar bölgede deniz varmış ve su altında kireç taşı katmanları birikmiş. Zamanla deniz kuruyunca uzun kireç taşları yüzeyde belirmiş. Deniz çekildikten sonra zaman ve rüzgarın etkisiyle zayıflayan kireç taşları şu anki sütun şekillerini almış. Hem ağaçlara hem de hayvanlara benzeyen girift formlar meraklı turistlerin uğrak mekanı olmaya devam ediyor. iki bin on yedi yılında Filipinler'de uzun süredir soyunun tükendiği varsayılan inanılmaz bir canlı bulundu. Keşif Filipin televizyonu sayesinde tesadüfen gerçekleşti. Televizyon programlarından birinde Filipin lagünlerinin çamurunda bulunan garip solucanlar gösteriliyordu. Bu solucanlar yerel bilim adamlarının dikkatini çekti ve bölgeye bir keşif gezisi düzenlediler. Sonuç beklediklerinden de şaşırtıcıydı. Biyologlar bir yumuşakça olan Kuphus polythalamya'yı keşfettiler.
Daha önce müzelerde dev içi boş tüpler olarak duran bu canlı hakkında içinde canlı olmadığı için pek bir bilgi sağlanamıyordu. Bilgi eksikliği nedeniyle daha önce solucan olarak sınıflandırılmıştı. Ancak yaklaşık bir metre uzunluğundaki canlı bir örnek tür kimliğini netleştirmeyi mümkün kıldı. Bu organizma gemi kurdu ailesinden bir çift kabuklu yumuşakçadır. Bu tür adını beslenme şekilleri sayesinde almıştır. Bu solucanlar gemilerin ve diğer ahşap nesnelerin çürüyen kalıntılarıyla beslenmektedir. Selülozü parçalamak için kendi enzimleri yoktur. Bu iş, boş ve geniş midelerini dolduran simbiyotik bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Şimdiye kadar dev solucanların diyetleri hakkında çok az şey biliniyordu. Bilim adamları canlı bir örnek bulma şanslarının neredeyse imkansız olduğunu, bunun bir hayal olduğunu düşündüklerinden keşfettikleri organizmaya yumuşakçalar arasındaki tek boynuzlu at diyorlar. Ayrıca sıradan gemi kurtları su altında ağaç ararken bir buçuk metreye kadar büyüyen bu devler su altındaki organik tortulara yerleşerek hayatlarını deniz tabanında geçirirler. Yüzeye sadece nefes almak için çıkarlar. Lagünün dibi hidrojen sülfür üreten, çürüyen ağaçlardan kaynaklanan organik madde bakımından zengindir. Solungaçlarında bulunan simbiyotik bakteriler, karbon oluşturmak için hidrojen sülfürü emerek bir enerji kaynağına dönüştürür. Bu süreç güneş ışığı yerine gazların kullanıldığı bir fotosentez olayına benzer. Kufus politalamya araştırmaları devam ediyor. Bilim adamları gemi kurtlarının ahşabı kokuşmuş organik ayrışmayla değiştirmesine neden olan evrimsel olay zinciri hakkında daha çok şeyi öğrenmeyi umuyorlar. Cehennemden çıkma vampir kalamar. Oldukça uğursuz, üzerinde az çalışılmış gibi görünen bir derin deniz canavarıdır. Kan kırmızısı bir vücut ve mavi gözleri vardır. Bu hem ahtapot hem de kalamarla ortak özelliklere sahip olan vampiromorf kafadan bacaklılarının tek temsilcisidir. Büyük olasılıkla adını dokunaçlarını birbirine bağlayan kırmızı kahverengi renkli pelerininden almıştır. Cehennem vampiri ışığın nüfuz ettiği bölgenin dışında yaşar. altı yüz dokuz yüz metre veya daha fazla derinlikte. Bu derinlikte oksijen konsantrasyonu çok düşüktür. Ancak vampir bu ortamda kendini çok iyi hisseder. Korkunç ismine rağmen cehennem vampirleri kan içmezler, döküntülerle, ölü hayvanların et kalıntılarıyla beslenirler. Şehir yaşayan bir organizmadır. Damarları sayabileceğimiz sokaklarında bizler yani kan hücreleri dolandıkça bu organizma var olmaya devam eder. Ancak bazen insanlar çeşitli nedenlerden dolayı şehirleri terk ederler. Bu radyasyon olabilir, herhangi bir doğal afet olabilir veya sadece politik bir durum yüzünden olabilir. İnsanlar ayrılınca şehirler bir mumyaya dönüşür. Çürümezler ama kan kaybederek kururlar. Hadi gelin Asya'daki en ünlü hayalet şehirleri hatırlayalım. Gunkanjima olarak da bilinen Hashima, Japonya'nın güneyinde Nagasaki'ye on beş kilometre uzaklıkta bulunan bir ada şehridir. on dokuzuncu yüzyılın sonunda burada aktif kömür madenciliği başlamıştır ve yaklaşık yarım yüzyıl sonra Hashima gezegendeki en kalabalık yer haline gelmiştir.
Zirve, adada beş bin iki yüz elli dokuz kişinin yaşadığı bin dokuz yüz elli dokuz yılında kaydedilmiştir. Bu istatistik bin dokuz yüz yetmişlerin başında kömür rezervlerinin giderek azaldığı ve madenlerin kapatıldığı zaman değişti. Son kişi bin dokuz yüz yetmiş dörtte adayı terk etti. iki binlerin başlarında Hashima, turistlerin ilgisini çekene kadar terk edilmiş bir ada olarak kaldı. iki bin dokuz yılında binaların bazıları restore edilerek ada halka açıldı. iki bin on beş yılında ise bu ada UNESCO Dünya Mirası listesine girdi. Çin köyü Hutuwan, Büyük Yangtze Nehri'nin ağzında, Şenxi takım adalarında bulunan bu balıkçı köyünde geçen yüzyılın seksenlerinde yaklaşık iki bin kişi yaşıyordu. Ailelerin hepsi deniz ürünleri işleme dükkanlarında çalışan işçiler ve balıkçılardı. Köyün balıkçı tekneleri ve kargo gemilerinden oluşan filolarının sığınabileceği, anakaraya balık gönderebilecekleri kendi limanı bile vardı. Ama doksanların başında her şey değişti. Bölge sularında balıkların azalmasıyla insanlar köyü terk etmeye başladılar. Köyde yaklaşık otuz kişi kaldığındaysa yerel yetkililer köyle olan ulaşım bağlantılarını iptal ettiler. doksanların ortasından beri burada kuşlar, yılanlar ve kemirgenler dışında kimse yaşamıyor. Evler giderek sarmaşık ve yabani otlarla kaplanıp yeşil bir örtünün altında kalmakta. Köyü denizden ve havadan görmek artık oldukça zor. Akarmara, Abazya'nın Tkvarçeli şehrindeki eski bir maden köyü. Köyün evleri Alman mimarisine yakın Batı Avrupa mimarisi tarzında bölgede eşsiz bir köy olarak inşa edilmiş. Dağlarda bulunan Akarmara bölgesi seçkin bir ikamet yeri olarak kabul ediliyordu. İnsanlar buradan bir ev alabilmek için birkaç yıl sırada bekliyorlardı. seksenlerin sonunda Akarmara'da yaklaşık beş bin kişi yaşıyordu. Mart iki bin on sekiz itibariyle hayalet kasabada yaşayan ve yaşam destek konularına bağımsız olarak karar veren yaklaşık beş aile bulunmakta. Kural olarak hayalet kasabalar insanlar tarafından terk edilen yerleşim yerlerine denir. Ancak Çin şehri Ordos'ta işler biraz daha karışık. Yetkililer onu büyütmek için inşa ettiler. iki bin üç yılında başlayarak sadece yedi yılda inşa edildi. Bu büyük ölçekli projenin alanı üç yüz elli beş kilometre kareyi kapsıyor. Ordos, modern bir metropolün ihtiyaç duyduğu her şeye sahipti. Ofis merkezleri, yerleşim alanları, alışveriş merkezleri, geniş otoyollar, sinemalar, parklar. Bu kadar büyük ve teşekküllü bir şehre rağmen şehir bomboş kaldı. Şehirde sadece iki bin kişi ikamet etmekte ve binaların yüzde doksan sekizi boş. Peki neden? Ortalama bir Çinli ailenin Ordos'taki pahalı evleri almaya gücü yetmiyor. Buradan ev alabilenlerse markete gitmek için koca şehrin bir ucundan bir ucuna gitmeyi göze almıyor. Bu şehirde iş ve eğlencenin olmayışı aktif olarak reklamının yapılmasına rağmen insanlara cazip gelmiyor. Burjal Babas. İster inanın ister inanmayın, Türkiye'deki bu hayalet kasabada tam altı yüz adet Disney kalelerine benzeyen boş villa bulunmakta.
Burjal Babas, İstanbul ve Ankara arasında lüks bir konut kompleksidir. Projeyi yapan firma iflas ettiği için proje yarım kalmıştır. Planlanan yedi yüz otuz iki binadan sadece beş yüz seksen yedisi tamamlanmış ve sadece birkaç ev satılabilmiştir. Gelecekte bu kompleksin ne olacağı hiç belli değil. Tayvan'daki U F O evleri. Bu gizemli ve atmosferik hayalet kasaba Tayvan adasının kuzeyinde bulunuyordu. Garip ve şaşırtıcı San Zina kasabası terk edilmiş bir tatil kompleksi. Bu şehirdeki evler uçan daire şeklindeydi. Bu yüzden onlara U F O evleri deniyordu. Doğu Asya'da hizmet veren Amerikan birlikleri için bir tatil sitesi olarak inşa edilmeye başlandı. Sanzi, firmanın iflası nedeniyle inşaatın başlamasından iki yıl sonra terk edildi. Yıkılmasına karar verilene kadar yirmi sekiz yıl hayalet kasaba olarak kaldı. Şimdi eğlenceli kısım geliyor. Tüyleri diken diken eden buluntular hakkında konuşalım. Tayland'da bulunanlar. Hadi gidelim. Tayland'da bir mağarada ön analizler sonucu üç bin yıl öncesine ait olduğu belirlenen eşsiz kaya resimleri bulundu. Mağaranın içi çok karanlık olduğundan ve duvarların renginin koyu olmasından dolayı tonozlar uzun süre ve çok dikkatli bir biçimde incelenmek zorunda kalındı. Bu bölgede kırk kadar mağara olmasına rağmen ancak bir tanesinde bu çizimlere rastlanmış. Keşif bilim adamlarının avcı toplayıcıların eski zamanlarda mağaralarda yaşadığı hipotezini doğrulamaktadır. Tayland'daki Khao Khanap Nam mağarasında bulunan dev insan iskeleti, paleontologların şimdiye kadar yaptığı en önemli keşiflerden birisi olmakta. Bu devin iskeleti Kasım iki bin on yedide Krabi'deki bir mağarada keşfedildi. İskelet büyük boynuzlu bir yılanla savaşıyor gibiydi. Bir dev iskeleti açıkça etrafına sarılmış bir yılanla görülebiliyordu. Ortalama boydaki bir insanın iskelete kıyasla nasıl göründüğüne bir bakın. Bir grup paleontolog, Tayland'da daha önce keşfedilmemiş bir dinozorun kalıntılarını buldu. Bu yeni türe Siamraptor suvati adı verildi. Yaklaşık yüz on beş milyon yıl önce yaşamış olan bu dinozor, bilim adamlarına göre habitatındaki en büyük yırtıcıydı. Araştırmacılar bu dinozorlardan en az dördünün fosillerini buldular. Bir set kafatasının bir bölümünü, omurgasının parçalarını, uzuvlarını, uyluklarını ve dişlerini içermektedir. Bilim adamları yaşamı boyunca bir Siamraptor suvati'nin pullarla kaplı ve dişlerinin ince bir bıçak şeklinde olduğu sonucuna varmışlardır. Ayrıca çok uzak yerlere göç yaptıkları belirlenmiştir. Akrabalarının kalıntıları esas olarak Afrika ve Avrupa'da bulunmuş ve modern Güneydoğu Asya'da yaşamışlardı. Paleontologlara göre bu bulgu, bu kertenkele grubunun evrimsel tarihine yeni bir ışık tutabilir. Kafkasya'da arkeologlar içinde bilim tarafından bilinmeyen yaratıkların kafataslarının bulunduğu üçüncü Reich organizasyonunun amblemini taşıyan bir sandık buldular. Hazine, Adige Cumhuriyeti'ndeki Kamennomoski köyünün yakınında bulundu. Bilim adamları kafataslarının çeneler, ön kemikler ve başın arkasından yoksun olduğunu ve genellikle tasvir edilen uzaylı profiline uyduklarını bildirdiler. Çin'in Ganzhou şehir bölgesindeki bir inşaat alanında on fosilleşmiş dinozor yumurtası bulundu. Fosiller hemen hemen aynı boyuttalardı. dokuz santimetre genişliğinde ve on bir santimetre uzunluğunda. Bu yumurta fosilleri Kretase dönemine ait dinozorların yumurtaları olarak tanımlandı. Bugünlük bu kadar. Sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olun, videoyu beğenin, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.